Erkek, bayan, çocuk tişörtün, şapkanın ve çantanın en alası Turkish Lion Sivas İstanbul'dayı sunar.
Cumhuriyet şehrimiz Sivas, Sivas, iyi dolar cenneti Sivas, Sivas, aşıkların diyarı Sivas, Sivas, sıcacık insanları Sivas, Sivas, doyumsuz güzelliği var Sivas, Sivas, koca bir sultanı var Sivas, Sivas, ölümsüz türküleri Sivas, Sivas, dört dörtlük bir memleket Sivas, Sivas. Zara'nın balı vardır, Gürün'ün elması vardır, Divri'de Ulu Cami, Kangal'da aslan vardır. Balıksa su şehrinde, kavun akıncılarda, gölü göl ovasında, Aşık Veysel Sarıkışla'da.
Zaralı Doğan Çarlı Sivas, Sivas, Yıldız Eli Ulaşlı Sivas, Sivas, Gemerik Hafik Altın Yaylalı Sivas, Sivas, Koyulhisar İmranlı Sivas, Sivas, Su şehri Akıncılar Sivas, Sivas, Divri Gürün Kangalı Sivas, Sivas, Sarıkışla Göl Ovalı Sivas, Sivas, Yemyeşil manzaralı Sivas, Sivas. Hamamda kese attırmak, sabah kelle kırdırmak, herkesle kardeş olmak ne güzeldir Sivas'ta. Ayakkabı boyatayım mı kardeş? Etli ekmek döktüreyim mi kardeş? Sivas kırmızı beyaz, kargış kıyamet kardeş. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi. Sevgili Cem kardeşimin kızının adı mavi mavi mavi. Allah bağışlasın efendim.
Allah razı olsun abicim.
Ne güzel kızının sevgisiyle firmayı kurmuş.
Teşekkür ederim. Evet.
Öyle bir güzel firma, reklam firması. Yarın büyüdüğü zaman kız belki de Türkiye'nin en büyük reklam ajans sahibi olacak, değil mi?
Eyvallah. İnşallah abi. Onun için gayret gösteriyoruz.
E sen başlamışsın, baksana bu yaşta ismini koymuşsun.
Evet.
Helal olsun sana Mavi. Evet efendim, nasılsın, iyi misin?
Abi çok teşekkür ederim. Hoş geldin öncelikle.
Sağ olasın. Ne yapıyorsun şimdi? Burada reklamlar tabii.
Abi evet. Daha önceden çekmiş olduğumuz reklam tanıtım filmlerinin e, yapım aşaması burada.
Evet.
E, çekimler yapıldı, tamamlandı. Şimdi burada edit kısmı, yani tasarım ve kurgu kısmı burası.
Birkaç tanesi var mı burada reklamların?
E, evet var. Hatta tabii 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 görebilirsiniz.
Onları da görebiliriz, değil mi?
E, Türkiye'nin birçok iline ilinde bulunan kurumsal firmaların reklam filmlerini ve tanıtım filmlerini çektik.
Evet. Ne güzel.
Evet, e, firmalar bu çekilen reklam ve tanıtım filmlerini kendi kurumsal sosyal medya hesaplarında yayınlıyor. E, bunun önemi şuradan başlıyor. Ne kadar başarılı marka ya da ne kadar kurumsal marka olursanız olun.
Evet.
Bu başarıyı sosyal medyada gösteremediğiniz sürece bir sıfır yenik başlıyorsunuz güne.
Vay be.
Burada sosyal medyanın gücünü anlıyoruz aslında.
Sen bunun okulunu bitirdin galiba.
Ee, evet, ee, evet.
Tabii kolay değil, yoksa öyle anlatımları yapmak oho, her yiğidin <laughs> şeyi kolay değil vallahi.
<laughs> Evet, e, bu yüzden biz de e, bu noktada iki bin on sekiz yılında, iki bin on yedi iki bin on sekiz yılları arasında biz e, bu firmada e, çalışmalarımıza başladık, firmayı kurduk.
Firmayı kurdunuz. Kimlerle kurdunuz?
E, kimlerle kurduk? E, bu işi kendilerine ilke edinmiş genç dinamik arkadaşlarla kurduk.
Ne güzel.
E, dolayısıyla bu sosyal medya işi gerçek anlamda artık hayatımızın bir parçası oldu.
Aynen, aynen.
Ve biz buradaki kurumsal firmaların sosyal medya hesaplarında bir eksiklik hissettik. Adam çok profesyonel, kurumsal, dünyada ihracat yapıyor, ithalat yapıyor. Ama sosyal ama sosyal medya hesaplarına girdiğimizde
Ama reklam yapamıyor. Efendim sigarayı nasıl açarsın? Kapalı ama açamıyorsun.
evet.
Açıp içeceksin veyahut da bir e, kapalı şeyi açmak kardeşimizin işi.
Evet.
Onu yapacak, tanıtacak. Ondan sonra siz de işinizi yapacaksınız.
Evet.
Buraya, buraya geleceksiniz. Altta zaten adreslerimiz var, telefonlarımız var.
Evet.
Arayacaksınız. Sevgili Cem Akçay kardeşimi randevu alacaksınız, konuşacaksınız. Neyse mamulleriniz, neyse firmanız ona göre tasarım yapacak, gelecek, çekecek.
Evet.
Hem de profesyonelce öyle. Ve bunun getirisi de çok olur. Ben öyle diyorum, yemin ediyorum.
Evet.
Evet abi.
Ee, biz bir noktada bir eksiklik hissettiğimizde e, zaten benim kökenim gazetecilik. Evet, e, uzun yıllar gazetecilik yaptım.
Oh süper. Burada.
Evet, Orhan Gazi'de yaptım, Ulusal'da da çalıştım. Daha sonra biz böyle bir eksikliği hissedince sosyal medyada kurumsal firmalar için biz bu işe soyunduk, gönül verdik. Ve kendisine ilke edinmiş, bu iş prensiplerine kazımış, bu işi yapabilen, ufku geniş arkadaşlarımızla yola çıktık. Biz bir firmanın reklamını broşüre kadar indirgemiyoruz. Reklamın satış danışmanından en yukarıdaki yönetim kurulu başkanına kadar herkesi ilgilendirdiğinin farkındayız. Dolayısıyla biz bu meslekte firmaların isteklerine cevap veriyoruz.
Ne güzel.
Yani örnek veriyorum, A firması çok kurumsalsın ama sosyal medyada bu kurumsallığını taşıyamamışsın.
Evet.
Bizler firmaların realde yaptığı işleri en iyi şekilde dijitale pazarlayan, pazarlamalarında yardımcı olan Mavi Yapım olarak.
Ne güzel anlatıyor sevgili Cem kardeşim, bir de yakışıklı.
Ee, evet.
<laughs> Şimdi çıktığı zaman bu program teklif alabilir filmler için, bir söyleyeyim. <laughs> Sakalı alır parayı.
Ee, evet.
Eyvallah. Evet abi.
Ee, biz bu konuda bu şekilde çalışıyoruz. Ee, firmalarımızın kurumsal çalışmalarını dijitale taşıyarak sosyal medya hesaplarında ve istedikleri her platformda e, insanların izlemelerini sağlıyoruz.
Çalıştığınız kameraları gördüm, ışıkları gördüm.
Evet.
Helal olsun. Çok güzel yatırımlar yapmışsınız.
Evet.
İnşallah size bu geri döner hepsi. Yaptığınız reklamlar gibi. <laughs>
İnşallah abi. Bu noktada bizim de eksiğimizi tamamladığınız için size teşekkür ederiz.
Estağfurullah.
Bizim işimiz reklam olmasına rağmen bilirsiniz ki terzi kendi söküğünü dikemez.
Evet.
Dolayısıyla e, sizi de bu konuda bize yardımcı olduğunuz için size de çok teşekkür ederiz.
Vallahi billahi. Birileri kandırmış, girmişlerdir kanına. Yoksa çekip gitmezdi, bırakmazdı tek başına. Duydun mu şarkıyı?
E, duymadım ama e, şey, <laughs> duydum abi, şaka yapıyorum tabii ki.
Benim şarkım bu. Ceylan'dan kırk milyon tıklanmış bu şarkı.
<laughs> Eyvallah. Ben e, zaten e, sabah sabah seninle konuştuğumdan beri senin şarkılarını dinliyorum abi.
Çok güzel de okumuş. Tebrik ediyorum onu. Vallahi doğum günüm bana geldiğin gündü.
Evet. <laughs> Evet.
Aldanma çocuksu mahzun yüzüne, peri kızı. Evet efendim, şimdi bu güzel firmanızın e, çektiği filmleri gördük.
Evet.
Ve ben şimdi diyorum ki bir kuruluşun reklamını çekerken seyircilerimize gösterelim.
Gösterelim abi. Bunun için de ben çocukluk arkadaşımdan yardım istedim.
Gösterelim mi?
Cihan Emre Atmaca, çocukluk arkadaşımın bir Cihan Emre Atmaca.
Kim? Cihan Emre Atmaca'ya gidiyoruz reklam çekmeye. Haydi dostlar, hep beraber gidelim.
Hep beraber gidelim çekelim abi.
Bir bir görelim bakayım nasıl çekiyor sevgili Cem kardeşim ve nasıl e, montajını yapıyor göreceğiz.
Evet, yapalım abi.
Haydi bakalım gidelim. Mavi mavi masmavi, gözleri boncuk mavi, bir gördüm aşık oldum. Bu güzel giyim mağazasını çekmek için gelmişiz Cem Akçay'la. Mavi mavi masmavi, değil mi efendim?
Merhaba Yunus Bey. Evet, bugün e, bir giyim firmasının reklam tanıtım filmini çekeceğiz.
Öyle dedik çünkü.
Evet.
Anlattık, dinlediniz efendim. Neler yaptığını söyledi. Dedim ki önce bir giyim mağazası mı artık, market mi, e, kafe mi, telefoncu mu, ne istiyorsan bir tanesi bir çekelim. Sevgili e, izleyenlerimiz görsünler diye. O da dedi ki güzel bir kardeşimizin reklamını çekecektik. Onun hiç olmazsa provasını yapmış oluruz. Herkes de gör, değil mi efendim?
Evet abi. Bugün burada tanıtım filmini çekeceğiz.
Görüyorum.
E, nasıl çekiyoruz? Arkadaşlarımız da, izleyenlerimiz de bizleri izlesin.
E hadi bakalım bir görelim biraz.
Evet.
Montajsız hali ama değil mi? Yani çekim yapılacak. Tabii.
Evet, sadece çekimi yapacağız.
Evet.
Montajını da birazdan ekranlara vereceğiz.
Hadi bakalım sevgili Cem Akçay. Efendim iki bin on yediden beri bu güzel tanıtım firmasını kurmuş ve herkesin sevgisini kazanmış burada Orhan Gazi, Bursa ve etrafında, değil mi?
Evet.
Tabii bunlar montajlı yapıldığı zaman logoları, adresleri, her şeyi göstereceksin.
Tabii. Ee, kısa kısa alıyoruz görüntüleri. Evet. Hı hı. Tabii kısa kısa görüntüler, detaylar alıyoruz. Sonra geniş alıyoruz.
Evet.
Ee, firmayı tanıtan bir kurgu yapıyoruz. Sonra montajlıyoruz.
Süpersin. Bak burada da güzel montlar var. Bunları hepsini parçalıyorsun sonra, değil mi?
Oraya doğru. Evet, tabii.
Evet. Sayın seyirciler, işte sevgili Cem kardeşim detayları çekiyor, sonra birleştirecek ve güzel bir reklam filmi meydana getirecek. Herkese çektiği gibi. Değil mi efendim?
Evet abiciğim.
Orhan Gazi ve nerelerde çekiyorsun başka?
Abi biz e, bize talep edilen talepler doğrultusunda Türkiye'nin her yerinde hizmet vermeye başladık bu yıl itibariyle.
Bursa.
E, İnşallah çok yakında da Avrupa'da istenilen bütün reklam ve tanıtım filmlerini çekeceğiz.
Yakışır sana. Allah'ını seveyim. Hadi Cem Baba. Evet sayın seyirciler, görüyorsunuz. Profesyonelce çekiyor ve sizin firmanızı böyle en güzel şekilde tanıtıyor sevgili Cem Akçay kardeşim. Dört yıldır bu işi burada, bu firmayı kurmuş. Sevgili kızının adını vermiş buraya. Mavi mavi, masmavi, gözleri boncuk mavi. Bir gördüm aşık oldum. Peki bu güzel kızımızın gözleri de mavi mi?
<laughs> Gözleri Ela.
Oo, kızımız mavi olsun.
Ama ismi Mavi.
Işıklar da profesyonel, helal olsun sana. Her şeyi çok güzel bir şekilde kullanıyorsun. Bunu bütün e, firmalara da aynı şekilde çekiyorsun ışıklarla, değil mi efendim?
Evet, evet.
Profesyonelce olsun diye.
Hı hı. Evet abi, şimdi çekimlerimizin büyük bir kısmını tamamladık. Şimdi e, bunun edit kısmına geliyor. Asıl konu edit kısmı aslında.
Evet.
E, bu işi yapan arkadaşlarımız bilir.
Tabii ki.
E, şimdi bunu, evet, montaj kısmı.
Yani montaj kısmı efendim. Edit bilmez seyirciler.
<laughs> Montaj kısmı, e, evet.
<laughs> Montaj. Birbirine bağlamak yani.
Evet, şimdi e, montaj kısmına geçiyoruz ve ortaya bizim çektiğimiz tanıtım filmi çıkacak.
Bir görelim bakalım. Haydi bakalım, devam ediyor. Devam.
Erkek, bayan, çocuk tişörtün, şapkanın ve çantanın en alası Turkish Lion Sivas İstanbul'dayı sundu.